Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny ve Grandpa adlı House Escape adlı bir oyun oynayacağız. Evet, bugün de böyle bir oyun deneyeceğiz. Oyunun Türkçesi de var. O zaman her zaman kaybetmeden başlayalım. Klasik mi kabus mu? Ben klasiği seçeceğim. Ruh oynayalım. Sonraki bölümlerde kolay da oynarız. Like ve abone gelirse. Şimdi ne oynayalım? Şu chapter 1'den başlayalım. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımızda biraz izlenme düşüğü yok ama like düşüğü var. Başlıyoruz. Hayalet modda oynadığımız için korkunç bir şeyler yok arkadaşlar. Böyle oynayacağız şu an. Ses çıkarttım. Hani beni görmüyorlardır değil mi? Bu ne orada? Aha, yeşil anahtar var. Hop. <clears throat> Ses çıkıyor. Hemen düzeltmek için tahtaya ihtiyacımız var. Var tahta burada. Tahtaya girmek için testere gerek. Tahtayı görüyor muyuz? Görüyoruz tahtayı da kesmek için değil mi o ya? Dedeciğim kapıyı da açsanıza. Oh fuck. Orada kırmızı anahtar mı? İyi, kırmızı anahtar. Ama kamera bir kere görmesin ya. Burada ne var? Bu ne? Ha, balta. Balta buldum. Tekerlek. Burada bir şey yok.
Burada ne var? Bu ne lan? Benzin. Benzin var burada. Mesela buraya benzin gelmiş. Aa, şurada yer var. Buradan açtım. Burayı açalım. Burada ne var lan? Lastik. Tekerlek var. İlerliyorum, gidiyorum. Bu arada hayaletli olmadığımı görenler varsa şu an gördüğünüz gibi benim parmağımla gösterdiğim yerde hayalet var. O hayalet kolay zorluğu falan gösteriyor. O şu an hayalet olduğu için hayalet moddayız. Ben baltayı aldım götürüyorum. Dedenin odasında bir şey vardı. Ha, burada, orada, orada. Oğlum ses çıkmıyor. Ha. Ben kapatalım gelmesin. Aa, oğlum burada yangın söndürme tüpü var. Açamıyoruz mu? Yok, açamıyoruz. Testere. Testere buldum, testere buldum, testere buldum. Testere bulduk. Tahtayı keseceğiz. Burada, burada. Alalım. Yukarı tahtayı koyalım. Oha, geçtik. Oha, geçtim mi? Aa, burada kasa var işte. Tornavidayı buldum. Tornavida şu mu? Evet o. Tornavidayı aldım. Bir daha yazıyor kalma. Bakalım. Yok. Tamam, ilerleyebiliriz.
Heh. Bu ne? Kod. 5918. Vallahi <laughs> nerenin kodu bilmiyorum ama şurada kod yeri vardı. Oranın olabilir. Burada bir kod yeri var. Kaçmış? 59 18. Aa, açtım bir şey açtı. Araba anahtarı. Araba anahtarı çıktı. Araba anahtarı çıktı. Aa, araba burada. Arabanın tekerlekleri yok. Diğerinde yok. Lastik bulacağız. Bir tane bulmuştuk. Neredeydi o? Ha, burada. Evet, bir arabayı tamir etmek için ona ihtiyacımız var. Bir tane daha vardı. Bir tanesini de karşıda görmüştük. Orada vent vardı. Aa, çekiç buldum. Kırdı. Kırdı, kırdı, kırdı. Bu bölüm kısa olursa Chapter 2'yi de oynayacağız. Şimdi buralarda. Buralarda bir şey yok. Vent nerede? Oğlum, vent şuradan giriliyordu. Ben niye yukarı çıktım ki? Vent buradan. Vent burada var. <laughs> Bakın. Eğildim. Bu arada parmağım kameraya kapatabilir. O yüzden hareket ettirip tuttu. Yerine joystick'i oraya koymuşlar. Orada bir... Aa evet, bizim baktığımız yer orası. Aa, otomatik eğiliyor lan. Aa bak, bakın ben bir şey dokunmuyorum bak. Otomatik eğiliyor. Bu kadar. Eğilmeyi de artık otomatik yapmışlar. Ya da hiç otomatiğe de gerek yokmuş yani. Ben böyle böyle şak şak yapıp eğildirebiliyorum. Araba, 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 araba. Tamam, şimdi koyalım. Tekerleklerini koyduk. Kaçalım. Benzine ihtiyacımız var. Benzin de bulduk. Benzin de bulmuştum. <coughs> Benzin, benzin, benzin. Benzin buralarda bulduk galiba. Yok, benzin burada değil. Lan diğer tarafta. Ha, bu da kırılabiliyormuş.
Benzin burada o zaman. Evet, benzin burada. Bir arabayı tamir etmek için oğlum bu benzin arabayı mı tamir ediyor? <laughs> Götürmüyor mu? Bir de araba belki mazotlu. Niye benzinliyse? Arabanın anahtarları var. Oğlum bir tane anahtar var lan. Böyle. Bakalım. Kaçtık lan, kaçtık. Kaçtık. Nereye kaçıyorsun lan? Kaçtık. Huu, kaçtık. Kazandık. Kazandın. Ana menü. Ben şimdi bu kısa oldu arkadaşlar. O yüzden ikinci chapter'ı da izleyeceğiz, oynayacağız. Ruh modunu alalım yine. Başlangıç ve gördüğü gibi chapter 2'de de böyle kürekler var, çadır var, bir de böyle kapan var, ağaçlar var. Ormanda geçecek galiba. Ay kapan. Oğlum, oraya kim kapan koyabilir ki? Ayı falan vardır burada. O yüzden kapan koymuşlardır. Şimdi bir de burada yanımızda şey var. Şu makine. Para lazım. Ama öyle para yoksa ne yapacağız? Aha, kulaklık hareket ediyor. Evet, gördük. Şimdi ilerliyoruz. Şurada çadırın orada bir yer var. Böyle. Çadırın içine girebiliyor mu acaba? Yok. Oo. Burada <laughs> birini kesmişler. Bir rakete ihtiyacım var, onsuz yüzemem. Yüzerek geç. Yüzmeyi bilmiyor mu? Ben aslında yüzmeyi bilmiyorum ama. Diğer yaz belki öğreniriz. Tatil için yani yazın video çeker miyim bilmiyorum ama çekerim diye düşünüyorum. Tatile gider miyiz bilmiyorum ama gittiğimiz yerin videosunu çekerim, merak etmeyin. O zamansa 2000 abone oluyoruz. Bakın ya da çok vardı. Haziran'da falan giriyoruz tatile. Yaz tatiline. O yüzden Ve benim için 2000 abone yaparsanız tatile gideceğiz. Gideriz herhalde. Gideriz diye düşünüyorum. Gidersek oradanın videolarını çekip size göndereceğim. Ve size gezme videosu oluşturacağım. Ama videolarım iyi ve ilgi görürse tabii ki. İlgi görmezse ne yapayım oğlum ben? Boşuna mı çekeceğim? Aa, burada da. Bu arada şu an burada. Şu. Neden ben nereye koysam? Şurada dur. Tamam mı? Ben önlüyorum. <laughs> Benim resim video kayıt. Aa, silah buldum oğlum. Oha, silah silah. Yerinde var mı? Silah silah silah. Bir tane mermi var ama. Bekle, iki tane mermi alalım. Şurada bir tane daha mermi vardı. Şurada mıydı? Yok, burada değil. Neredeydi bu mermi? Oğlum mermi vardı burada. Bir tane var. Allah. Aslında öldürmüyorlar ama canım öldürmek istiyor şu an onları. O buradan şok diye bir <laughs> koyuyormuşum. Ben buraya niye karanlık çıkıyor? Ben varken ışıklı gösteriyor burada. Acaba gece video çekersek yine geliyor. O köpek var lan. Biz köpeğe vurmayacağım. Köpekleri severiz abi. Hayır ya. Aa, köpek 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 köpek. Oğlum arabayı niye kaçıyor? Arabada ne var ki? Bir şey yok ki arabada. Ya da arkadaşlar biz diğerki bölüme bırakalım. O zaman diğerki videolarımızda görüşmek üzere. Bunun ikinci videosunu da çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abiş. Abiş.